Ben dünyadaki tek hakim irade olan, her meselede siyaseti bulunan o büyük aklın...
Paşa bu sesler de ne? Bilmiyorum hünkârım.
O büyük aklın demiştiniz.
Dünyadaki tek hakim irade olan, her meselede siyaseti bulunan Sultan Abdülhamid Han Hazretlerine sadığım. Siz kimsiniz, necisiniz, ne yapmaya çalışıyorsunuz bilmiyorum ama ben sadakatimden şaşmayacağım.
Tam bir şeyler söyleyecekken bizim tahtımızın berdevam olduğunu duydu.
Fuat bunu duyunca Abdülhamit'in yaşadığını ve hala tahtta olduğunu anlayacaktır.
Evet. Geç kalmadıysak tabii.